TRT Haber'den merhaba sayın seyirciler. Konuk odasıyla ekranlarınızdayız. Hareketli bir gündem var hem Türkiye'de hem dünyada. Dünya ve Türkiye ikisini de etkileyen bir konuyu konuşmayı sürdüreceğiz bugün de. Suriye. Daha doğrusu Rusya'nın Suriye'ye müdahalesi ki ikinci haftasında. Dinamikleri konuşacağız. Amerika ile Rusya arasındaki ilişkileri konuşacağız. Bütün bu denklemde İran nerede duruyor ve Türkiye'ye etkilerini tabii ki masaya yatıracağız. Kiminle? Gazeteci Yusuf Özhan bugün konuk odasında konuğumuz. Yusuf Özhan konuyu yakından takip eden bir gazeteci. Ayrıntıları elimizden geldiğince masaya yatıracağız. Konuk odası başlıyor efendim. Tekrar merhaba sayın seyirciler. Hemen merhaba diyelim biz de konuğumuza Yusuf Özhan'a. Yusuf hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Konuk odasına merhaba.
Merhaba.
Açarken de söyledik. Sen de zaten sosyal medyadan duyurdun Rusya'nın Suriye müdahalesinin ikinci haftası.
Evet. Evet.
Nereden nereye geldik? İstersen öncelikle bunu konuşalım ama daha sıcağını konuşalım. Sabah saatlerinde NATO'dan gelen, Stoltenberg'den gelen bir açıklama.
Evet.
NATO, ittifakın güney sınırındaki tehditleri korumak için Türkiye'ye asker göndermeye hazırdır dedi NATO.
Evet. Evet.
Nasıl okumak gerekir NATO'nun bu açıklaması?
İlk hafta yaptığı açıklamalar NATO'nun daha tedbirliydi.
Hı hı.
Rusya'nın hamlesinin ne olduğunu anlamaya ve okumaya çalışan bir tutumun göstergesi olarak en azından belki bu şekilde yorumlayabiliriz.
Hı hı.
Ama ilk haftanın verdiği tecrübe, özellikle Amerikan ve Rus askeri yetkililerin kurdukları irtibat ve sahada karşılaşılan iki önemli şey.
Hı.
Birincisi muhaliflerin bombalanması, %90-95 saldırıların %90-95'inin muhaliflere gerçekleştirilmesi.
Tamam.
IŞİD'e yalnızca %5'lik bir saldırının yapılması.
Hı hı.
İkincisi de Amerikan ve ABD öncülüğündeki koalisyon uçaklarına karşı oluşturulan potansiyel tehdit ve bunun yanı sıra Türk uçaklarına hem Rus uçakları hem de Suriye'nin hava savunma sistemlerinin kilitlenerek tacizde bulunması ve bunu 3 defa 4 defa gerçekleştirmesi sonrasında birinci haftanın neticesinde NATO böyle bir pozisyonu almış ve tonunu biraz daha yükseltmiş gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. Hava savunma sistemi. Hı hı. Gerçekten böyle bir şey beklemek gerekir mi? Beklemeli miyiz daha doğrusu? NATO'nun yani söylediği gibi şu aşamada herhalde çok yakın değil ama en azından risk artıyor.
Risk artıyor. Risk artıyor.
Özellikle Rusya'nın ilk sergilediği tutum neydi? Amerika Birleşik Devletleri ile biz işbirliği yapalım.
Doğru.
IŞİD'e karşı beraber olalım.
Doğru.
Siz IŞİD'e müdahale ederken ne Suriye rejiminden izin aldınız ne de düzenlediğiniz operasyonlarda bir sonuç elde edebildiniz.
Hı hı.
Ama biz rejimin çağrısıyla geldik. Uluslararası hukuka uyumlu olarak hareket ediyoruz ve IŞİD'i vuracağız dediler.
Uyumluyuz.
Fakat IŞİD'i vurmadılar. Bunun yanı sıra...
57 saldırıdan 55'i muhaliflere.
Evet, evet ve bunun yanı sıra aynı zamanda işbirliğini şöyle tanımladı Rusya. Dedi ki biz Suriye'yi her yeri bombalayacağız. Yani nedir? Teröre karşı mücadele, terörist teröristtir dedi hatta Lavrov.
Hı hı. Hı hı.
Terörist gibi gözüküyorsa o teröristtir diye bir tanımlama <laughs> yaptı. Ve Amerikan tarafından istediği şeyin diplomatik kaynaklara dayandırılan haberlere göre şu olduğu bugün itibariyle söylenmekte. Bize hangi grupları bombalamamamızı istediğinizi söyleyin.
Hı hı.
Biz de ona göre yapalım. Yani bunun tercümesi şu. Amerikalılar tabii ki asla dedi. Bunun tercümesi şu. CIA kimleri destekliyor? Nitekim bunun listesini istiyoruz ki özellikle ilk onları vuralım gibi bir aslında tavır ortada.
Bunun listesini istiyor Rusya Amerika'dan.
Bu tabii ki bir vehim değil. Neden? Çünkü CNN'in dünkü yayınlarında da özellikle altı çizilen Hazar saldırılarıyla beraber altı çizilen güzel bir haber yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
O da geçtiğimiz hafta bilindiği gibi Rusya girer girmez askeri irtibat talep etmişti ve ABD Suriye konusunda askeri teknik irtibat kurulması kararlaştırıldığını söylemişti ve ilk yapılan telekonferansın videosunu sızdırdı Ruslar.
Hı hı. Hı hı.
Yani Amerikan heyetiyle Rus heyetinin görüşmesini YouTube kanalından yayınladılar.
Rusya.
Yani bu hiç olmayacak bir hamle ve tabii ki ABD'nin buna yorumu böyle işbirliği, bu gerçek anlamda bir işbirliği değil. Rusya'nın doğrudan doğruya tipik Washington'daki ifade ediliş biçimiyle şımarık güç davranışlarının bir parçası dedi ve ama anlamlı bir adım attı mı ABD şu ana kadar anlamlı krizi yükseltecek bir adım atmadı.
Hı hı.
Bu adımın da büyük ihtimalle ABD tarafından değil daha çok NATO tarafından bu tonun yükseltebileceği.
Stoltenberg'in sabahki açıklaması böyle o zaman okunacak.
Evet. Yani Türk hava sahasına olan ihlaller önümüzdeki süreçte tıpkı Baltıklar'da, tıpkı Karadeniz'de gördüğümüz şekilde artabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında bir bakıma hem siyasi hem askeri olarak da kabiliyetlerin ve mevcut düzenin test edilmesidir aynı zamanda. Ve Rusya bunu düzenli olarak bir askeri doktrin olarak uyguluyor. Yani bunların artması ve devam etmesi gayet muhtemel. Patriotların çekilmesi meselesi ise aslında ayrı bir konuya gidiyor. Nitekim Rusya'nın bu harekatı genel çerçevede İran Esad rejimi ve Hizbullah'la bazı konularda ayrışarak ama genelde birleşerek yaklaşık 4 aydır planladığı gene iddialar arasında.
Hı hı.
Yani esasında bu esnada İran ve ABD tarafları daha nükleer müzakereler hakkında konuşurken böyle bir hareketliliğin olduğunu tahmin ederek belki de Patriotları da Türkiye'den böyle bir karşı karşıya kalma durumu olmaması için, yani esasında karşıdan bir dalga geliyor, bir fırtına geliyor. Bu fırtınanın önünde durmaktansa biz bu fırtınayı nasıl yönlendiririz, nasıl kontrol ederiz?
Hı hı.
Hatta ve hatta ABD'nin lehine ama Rusya'nın aleyhine Müslüman dünyayı da, Müslüman dünyanın tepkilerini de 2001'den bu yana genelde, 2011'den bu yana ise özelde Suriye dış politikasının gelmiş ve dayanmış olduğu başarısızlık halinden doğan rahatsızlığı Rusya'ya biz tahvil edelim, onların üzerine yükleyelim ve kendimizi daha geri ve üst pozisyona çekelim gibi yorumlanmıştı.
Özelde Suriye'de.
Ancak karşılaşılan noktada bunun bununla kalmayacağı, yani Rusya'nın atacağı adımların Suriye ile kalmayacağını iki örnekte gördük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi özellikle Hatay ve çevresindeki, dün James Jeffrey eski ABD Ankara Büyükelçisi'nin ifade ettiği Hatay ve çevresindeki taciz uçuşları.
Evet.
Bir diğeri de Hazar'dan, İran kıyılarından, İran'ın Hazar'a olan kıyılarından, güneyinden fırlattıkları <coughs> seyir füzeleri.
Hı hı. Hazar'ın güneyinden. Hı hı.
Bu iki durum bu krizi Rusya'nın Suriye'nin içerisinde ve özelinde görmediğini, bunu bir bölgesel bir hamle olarak gördüğünü de gösteriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda NATO'ya yönelik, sınırlara yönelik, Batı ve Doğu bloku şeklindeki sınırlara yönelik tacizlerin, askeri ve diplomatik tacizlerin devam edeceği ortada. ABD tarafı da giderek daha az, giderek daha düşük bir ihtimalle görüyor Rusya ile Suriye konusunda ittifak yapabilmeyi.
Hı hı. Hı. Peki NATO üzerinden o zaman büyük ihtimalle NATO'nun tonunun yükselerek bu rahatsızlığın iletilebileceğine dikkat çekiyorsun.
Evet. Evet.
Peki biraz değindik şu dün gerçekleşen ve herkesin ne oluyor dediği, videolarının yayınlandığı, Rusya hatta bunların rotalarını bile artık her tarafta açıkladı.
Evet. Evet.
Az önce de konuştuğumuz Hazar'ın güneyinden bu fırlatılan füzeler Suriye'ye.
Evet. Hı hı.
Bu bir gövde gösterisi gibi mi? Hani hepimizin algıladığı, anladığı şekilde, yoksa biraz daha derin, az önce bahsettin ama biraz daha açalım istiyorum onu.
Hı hı.
Derin bir anlamı mı var sence?
Hı hı.
Rusya'nın ta oradan, yani Hazar'ın güneyinden İran topraklarını, Irak'ı kullanarak Suriye'ye hedeflere füzeleri göndermesi.
Evet. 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 İki tür yorum bu konuya getiriliyor. Bir tanesi bunun içeriye dönük, az önce bahsettiğimiz Suriye Vesilesiyle bir genel Orta Doğu varlığını hem ilan etmek hem de bunu içeride Rus halkına, hatta daha genelde Ortodoks dünyaya bir güç gösterisi olarak ele aldıklarını söyleyen bir görüş var.
Hı, hı, hı. Hı hı. Hı
Bir de Rus askeri imkanlarının Suriye'yi ne kadar ciddiye aldığını ve bütün olanakların bu konuda seferber edileceğinin dünyaya bir mesajı olarak yorumlanıyor.
hı.
İki çerçevenin de kendine göre bence doğru ve isabetli olduğu yanları var. Dünkü hava saldırılarının 26 seyir füzesinin 1500 kilometre mesafeden fırlatılması aslında sabah saat 5-6 sularında başlayan Humus'un kuzeyinde, Hama'nın kırsalında Nisan 2015'ten bu yana yapılan ilk rejim karşı saldırısına destek amaçlı olduğu anlaşılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilkbahardan bu yana ilk kez rejim muhaliflere karşı bir karşı saldırıya geçti.
Hı hı. Hı hı.
İdlib'i kaybettiği günlerden sonra nitekim insan kaynağı ve dayanma gücü noktasındaki defans hatlarını son derece geriye çekmişti rejim.
Evet. Evet.
Çünkü artık direnemiyordu. Ne İran'ın gönderdiği askeri yetkililer, ne Hizbullah militanları, ne de Suriye rejim askerleri muhaliflerin özellikle Fetih Ordusu İdlib ve Cisr Şugur'dan itibaren aşağı doğru yaptığı baskılamaları karşılayamaz duruma gelmişti.
Hı hı.
Rusya kendi payına düşen biçimiyle önce askeri üslerini takviye etti, jetlerini gönderdi, bombardımanlara başladı ve rejimin en öncelikli güvenlik tehditleri ile ilgilendi IŞİD'den ziyade.
Hı hı.
Yani IŞİD'i biz izole ederiz zaten ama önce bir şu grupları, ABD'nin desteklediği grupları, rejimi tehdit eden grupları bombalayarak başlayalım işe dediler.
Evet.
Ve rejim askerleri de dünkü taarruzlarında aslında durumun ne kadar da kötü olduğunu bir kez daha, rejimin aleyhine nasıl olduğunu bir kez daha gösterdi.
Hı hı. Hı.
Toplam 18 tank ve askeri personel taşıyıcı yaklaşık 5-6 saat gibi kısa bir süre içerisinde muhalifler tarafından tank savarlarla imha edildi ve çok sayıda rejim askerinin de videolarda da görüldüğü şekliyle açık hedef halinde ilerlediğini gördük.
Hı hı.
Bunun bir benzerini daha önce Halep'te görmüştük. Halep'e Hizbullah ve Iraklı Şii militanların da desteğinde bir kalkışma gerçekleştirilmişti ve düz ovada yüzlerce, aynı anda yüzlerce Halep etrafı çevrilmeye çalışılan bir dönemde yüzlercesi bir gün içerisinde öldürülmüştü.
Desteğiyle başlattı.
Yani aslında rejimin askeri olarak şu anda muhalifler karşısında sahada anlamlı olarak herhangi bir ilerleyiş gösteremediği de dünkü durumda tekrar görüldü.
Hı hı.
Dolayısıyla Şu anki durum hem Rusya'nın genel Orta Doğu bakışı hem de Suriye'deki sahadaki durum vaziyeti itibariyle bu şekilde.
Peki İran'ı burada nereye koyarsın Yusuf?
Evet.
Yani hani füzeler İran'dan geçti.
Evet.
İran o çok bildiğimiz da Irak'tan beri duyduğumuz Kasım Süleymani'nin rolü, Suriye'deki o Şii unsurları örgütlemesi, orada bir irtibat ofisi çoktan kurmaları daha kriz başlar başlamaz.
Tabii. Tabii.
İran şu anda nerede duruyor? İran'dan bir ses duymuyoruz. Tek duyduğumuz ruhani liderin Amerika ile bu <laughs> müzakereleri yasakladığı.
Evet.
Onun dışında Suriye'ye ve bölgeye ilişkin net bir şey duymadık şu anda.
Şimdi o konuda iki tez var. Bir tanesi iki tezden söz et, yani birçok tez tabii belki vardır ama iki ana yaklaşım şu.
Hı hı.
Özellikle Amerikan basınının takip ettiği söylem, hakim olarak takip ettiği söylem, Kasım Süleymani Ağustos ayında, Eylül ayında Moskova'ya gitti ve Putin'e dedi ki rejim artık çözülüyor, kaybediyorsunuz, kaybediyoruz.
Hı hı.
Ve Kasım Süleymani'nin ikna ettiği tezi. Bir diğeri ise özellikle Alman basınında da gene dün tekrar dile getirilen, o da şu: Baas rejimi İran'ın Suriye'yi tümüyle ele geçirmeye başladığını, güvenlik bürokrasisinin artık bunun önünde duramadığını, dolayısıyla Rusya'nın müdahili olarak İran'ın buradaki nüfuzunu dengelemesi için çağrı yaptığı şeklinde.
Hı hı.
Yani İran'ın Rusya'yı ikna ettiği ile Esad'ın Rusya'yı ikna ettiği arasında iki tez var. Bence Esad'ın Rusya'yı ikna ettiği tezi daha inandırıcı denilebilir.
İkincisi daha sanki.
Nitekim Baas rejimi geçmişten bu yana, 1970'lerden bu yana Rusya ve İran arasında aynı Rusya ve Batı arasında olduğu gibi bir denge siyaseti takip ediyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hafız Esad her zaman İran'ın desteğini aldı. Çünkü İran'ın bütün kabiliyetleriyle Hizbullah üzerinden İsrail'i tehdit ediyordu.
Doğru. Doğru.
Ancak bunu yaparken İran'ın varlığını özellikle Şam'daki türbelere hapsetmişti.
Hı hı.
Bunun dışında görünür hayatta Baas rejiminin işte laik, Stalinist ekonomi ve sosyal hayatı düzenleyen yaklaşım kült rejiminin İran nüfuzuna müsaade etmediği bir alanda bu.
Hı hı.
Ancak özellikle 2013'ten bu yana rejimin artık sahada askeri olarak tüm gücünü kaybetmeye başlamasıyla beraber İran'ın Iraklı vekilleri üzerinden Suriye'deki sahada attığı adımlar bu anlamda Baas'ın çözülmesini hızlandırıcı adımlardı ve dolayısıyla bu tezin daha inandırıcı ve yatkın olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ve hatta şöyle bir çok belki aceleci bir yorumda da bulunacak olursak, dünkü Hama'da ve Humus'taki rejim kalkışmasında bu kadar açık bir şekilde onlarca rejim tankının hedef alınarak
Hı.
Patlatılmasının da aslında bir bakıma Hizbullah'ın ve İran'ın da sessiz kaldığını görüyoruz.
Hı.
Gene bir yorumda bulunacak olursak bunun şöyle okunabildiğini söyleyebiliriz belki. Rusya evet Baas'la birlikte İran'ı sınırlandırmaya çalışıyor.
Tamam.
Rusya ABD ile anlaşan İran'ı sınırlandırmaya çalışıyor. Bunu yaparken İsrail'e de bak ben İran'ı sınırlıyorum diyerek %100 bu konudaki bütün mutabakatı yerine getiriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve İran'da dün İran dini lideri de bir açıklama yaptı. Bundan sonra ABD ile hiçbir konuda müzakere yapılmayacak.
Konuda yapılmayacak.
Yani aslında İran'da Rusya'ya şunu söylemiş oluyor belki de. Ben Batı'yla ilişkimi nükleerde kısıtlı tutuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir şekilde Batı'nın bu nükleer anlaşmalar yüzünden bizi dönüştürmesine müsaade etmeyeceğim. Yani Rusya hala seninle bu konuda anlaşabiliriz. Ben payıma düşeni almak istiyorum. Sen de payına düşeni al.
Hı hı. Hı hı.
Sen hem İsrail'i hem Baas'ın güvenliğini sağla. Ama ben de bunu dengeleyici olarak Hizbullah ile olan bağımın da kopmasına müsaade etmem.
Bahmın.
Dolayısıyla bu nokta aslında ince bir nokta. Hatta çok spekülatif değerlendirmeler olarak şerh düşecek olalım belki ama özellikle ABD'nin ilk yaptığı açıklamalarda, Rusya'nın askeri olarak müdahil olması karşısındaki yaptığı açıklamalarda şu ifade ediliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra omuzdan havaya füzelerin Suriye'ye girişine engel olamayabiliriz.
Evet. Biliriz.
Hatta Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı da bu, evet, aynen öyle.
Yakında nasıl müdahale edeceğimizi göreceksiniz.
Yani bu şu denklemi ortaya çıkarıyor. Eğer İran Rusya'dan bu konuda payına düşeni alamazsa ve Suudi Arabistan bu konuda Rusya'dan özellikle muhaliflerin lehine bir durum elde edemeyeceğine inanırsa acaba ilk rejim veya Rus jetini İran'ın mı <laughs> yoksa Suudi Arabistan'ın mı sağladığı füzeler düşürecek?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi çok spekülatif, ancak geçmiş 40 yıl, 50 yıllık tarihe baktığımızda Orta Doğu bu tarz ani manevralarla denge, güç, ağırlık merkezinin hareket ettiği ve oynadığı bir yer.
Hı hı.
Yani Rusya'nın Suriye'ye askeri müdahalesi yani çok çok aşırı bir şey olursa olur diye bakılan bir şeydi ancak bir anda oldu.
Peki kim ikna etti? Yani şunu hep gördük Yusuf Özhan.
Evet.
Yani Suriye ne oluyor? İşte güvenli bölgeyi konuşuyorduk. Batı'dan yavaş yavaş ya keşke mi acaba mı Fransa liderliğinde bir ekibin sesi çıkarken bir anda Rusya'yı Boğazlardan geçirdiği gemiler, önce Doğu Akdeniz'deki deniz gücünü artırması, ardından da patır patır arka arkaya gelen hızlı hamlelerle Rusya'nın Suriye'ye girdiğini, askeri üssünü kurduğunu, jetlerini gönderdiğini izledik senin de söylediğin gibi.
Evet. Evet.
Kim ikna etti ya da belki ikna etmek değil, Rusya niye böyle bir şeye girdi son anda hızlı bir şekilde sence?
Yani ABD'nin özellikle Suriye dış politikasının zaten artık dökülmekte olan bir politika olduğu ve bu durumun da sürdürülemez bir hal aldığı için rejime olan tehdidinin karşısında tabii ki bir rasyonel sebep üretebiliriz.
Hı hı.
Yani rejim artık Gab Ovası'ndan iyice kırsala, Akdeniz kıyılarına doğru ilerleyen ve durdurulamayan rejim karşısında bir bant çekti diye en basit yorum olarak bunu verebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bunun da haricinde Rusya'nın ileriye dönük projeksiyonunda hem NATO'yla hem Orta Doğu dengeleri açısından hem de Çin ile olan ittifakı noktasında
Hı hı. Hı
Orta Doğu'da hakim güç olma iddiasının da esasında burada tetikleyici bir rol oynadığını söyleyebiliriz.
hı.
Nitekim şu son cümlemizi açalım belki biraz izleyicilerimiz için. Orta Doğu enerji açısından Çin'in muhtaç olduğu bir yapı.
Evet.
Yani Orta Doğu'daki güvenlik ve enerji hatlarının güvenliği Çin'in bağımlı olduğu enerji açlığı için olmazsa olmazı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun ancak Çin'in yani uzun yıllardır devam eden belki pasifist tavrı ki Ukrayna'da da en yakından buna tanık olmuştuk.
Hı hı. Doğru.
Pasifist tavrı doğrudan doğruya burada askeri varlık barındırmaması sonucunu doğuruyor. Bunu Rusya onun adına yaptığı zaman Çin ve Rus ilişkileri bu anlamda karşılıklı bağımlılık haline dönüşüyor.
Hı hı.
Bu da sonuç olarak bir ittifak doğuruyor ve Batı'yı dengelemede bir vaziyet ortaya çıkarıyor. Bu konuda özellikle ABD'li siyaset bilimciler ve eski tecrübeli diplomatlar ve akademisyenlerin bir pencere açtığını görüyoruz. Gelin biz Orta Doğu'yu, hatta Suriye'yi ve Irak'ı Rusya ile beraber yönetelim.
Hı hı. Hı hı.
Rusya ve Çin'i yani Çin'in Aşil tendonlarını birlikte tutalım ve bundan doğan kontrol gücünden de yararlanalım şeklindeydi. Ancak son bir hafta içerisindeki Rusya'nın tavırları, yani bu ABD videoların saçılması, daha sonra kimi vurmayacağımız için bize liste verin gibi son derece
Evet. Videoların çıkması, özel görüşmelerin liste verin denmesi. <laughs> Komik diyelim artık.
komik taleplerin böyle olmadığını gösteriyor. Yani aslında yakın bir zamanda ABD'nin daha net bir tavır ortaya koyacağını görebiliriz. Ama bu doğrudan bir çatışma hali midir? Zannetmiyorum. Obama geçen haftaki yaptığı konuşmada da biz Suriye'de bir soğuk savaş düzeninde savaş yürütmek istemiyoruz.
Hı hı. Onu soracaktım. Yani hani bir süredir konuşuluyor zaten.
Evet.
İlk Soğuk Savaş Doğu Avrupa'yı karşı karşıya, Doğu Avrupa'da gerçekleşti ama şimdi ikinci bir Soğuk Savaşı Orta Doğu bazlı mı göreceğiz?
Evet.
Orta Doğu eksenli mi göreceğiz? Yani Rusya ve Amerika'nın kafa kafaya gelmesi. Soğuk Savaşı tabii ki tırnak içinde kullanıyorum. Çok fazla konjonktür tamamen değişmiş durumda ama iki büyük gücün karşı karşıya gelmesi anlamında bunu tanımlandırıyorum aslında. Amerika'nın Politikalarının daha da aktif hale gelebileceğini işaret ettin. Peki hatırlayacağın gibi Obama yönetimi Orta Doğu'dan artık Asya Pasifik'e doğru kaydırma hedefiyle iktidara gelmişti dış politikayı.
Evet. Evet.
Bunun yollarını aradılar ama sonunda yine Orta Doğu'ya girmeye mahkum mu olacaklar gibi bir şey sorayım sana aslında.
Evet. Yani aslında şöyle, Orta Doğu'ya ABD'nin tekrar bir fiil, yani Irak'taki gibi girmesinin önünde bir engel var.
Yok, o anda...
O da şu, yani ABD ister istemez küresel ölçekte hareket etmesi gerektiğine, yani bölgesel krizlere hapsolarak diğer bölgelerden dikkatini kaçırmamak zorunda olduğu bir ölçekte.
Hı hı. Hı
Yani bir diğer ifadeyle bu noktada yazılmış olan ciddi analizler de var. İmparatorluk stratejisi, yani İngiltere'nin yüzyıllarca sürdürdüğü reflekse devam ediyor. Orta Doğu yaklaşımı bu. Fakat bunun doğurduğu çok akut, çok öncelikli başka problemler var.
hı. Evet. Evet.
O da Batı, Müslüman toplumların gözünde Batı'nın bir Haçlı Seferi, Haçlı zihniyeti olarak algılanma riski. Bu tehlikeyi de bertaraf etmek için özellikle çaba sarf ediyorlar. O yüzden Rusya'nın bunu ABD yerine bile isteye arzu ederek buna talip olmasına da <laughs> buyurun hay hay Haçlı ordusu siz olun.
Hı hı. Hı. Benim için sorun değil.
Yani Ortodoks Patriğinin, Patrikhanesi'nin yaptığı açıklama bunun bir kutsal savaş olduğu yönünde.
Hı hı. Hı hı.
Soğuk savaş mı acaba Suriye'de yaşanacak olan şey sorusuna geri dönecek olursak şöyle bir şeyden söz edebiliriz. Soğuk Savaş'ta askeri, siyasi, diplomatik ve dini argümanların hepsine rastlanabiliyordu.
Doğru.
İşte NATO ve işte uydu devletler arasındaki sınırlar vesaireler ama çözülüşünde şunu görmüştük.
Hı hı. Hı
Bir tanesi Polonya'daki devrimde örneğin.
hı. Hı hı.
Polonya'daki devrim doğrudan doğruya Katolik Kilisesi ile ABD'nin ortaklaşa olarak yürüttüğü bir çalışmaydı.
Evet.
Yani rahiplerin kilisenin işte şeylerinde, bodrum katlarında fotokopi makinalarıyla bildiriler bastığı ve bunu yaydığı, aynı zamanda devrim ekipleriyle merkez arasındaki irtibatı da sağladığı, mesaj götürüp getirdiği bir hamleydi. Evet, çözülen bir Rusya vardı zaten.
Hı hı. Hı hı.
Sadece başarı bununla beraber hızlandı. Diğer taraftan da dediğimiz gibi bu kanaldan devam edecek olursak dini argümanların da bugün canlanmaya başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Evet, askeri canlanma var. Tomahawk'a, ABD'nin Tomahawk seyir füzelerine mukabil olarak geliştirildiği söylenen füzeler Hazar'dan ateşleniyor.
Evet.
ABD'nin F-35, işte 1 trilyon dolara kadar artık ulaşmış olan jetlerine mukabil olduğu öne sürülen işte Sukhoi jetleri Suriye'de boy gösteriyor.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra diplomatik olarak ABD gibi bir gücü küçük düşürmeye yönelik sızıntılarla ve diğer yollarla anlaşmaya yapıcı olarak bir çerçeve belirlemeye değil, bunu daha çok dağıtıcı, daha çok şımarık bir tavırla hareket ediliyor ve siyasi alanda da anlaştık denilen şeyler ertesi gün anlaşılmadığı, bir sonraki gün anlaşıldığı gibi böyle düzensizlikler ortaya çıkıyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Anlaşılmadı.
Bir diğer nokta burada Katolik dünyasının bir konsolidasyonundan söz edebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Tıpkı 90'lar 80'lerdeki gibi ABD ve Vatikan arasında bir işbirliğinden söz edebiliriz ki 23 Eylül'de Papa Francis Obama ile birlikte bu anlamda çok çok pozitif, çok çok bunu destekleyen mahiyette mesajlar vermişti.
Hı hı. 90'lar.
Kremlin'in de özellikle Ortodoks dünyasına hakim bir güç olarak tekrar dünya sahnesine dönmek istediğini de biliyoruz.
Hı hı.
Bunun bazı fay hatları var. Bunlardan bir tanesi Srebrenica'ydı. Srebrenica katliamının yıl dönümünde İngiltere'nin verdiği tasarıya Rusya hayır demiş.
Evet.
Sarajevo'daki ve çevresindeki Sırplarsa Putin posterleriyle bu girişimi protesto etmişlerdi. Ve James Jeffrey'nin dünkü yaptığı analizinde beyan ettiği Hatay'daki saldırı çok Hatay'daki tacizler çok semboliktir.
Hı hı. Hı hı. Taciz.
Açıklaması da bu anlamda okunabilir. Nitekim Ortodoks dünyası için Hatay ve Antakya'daki Ortodoks kiliseler çok çok önemli. Son bir cümleyle kapatacak olursak, Katolik dünyasının ABD ile dünya sahnesinde siyaset yürüttüğü ortamda da 2016 Ortodoks dünyası için de çok kritik.
Tamam.
2016'da 1200 yıl sonra ilk kez aralarında Hatay'ın da bulunduğu ve diğer yerlerin de bulunduğu Ortodoks merkez kiliseler Aya İrini'de bir araya gelecek.
Hı hı. Hı.
Türkiye'de bu konuyla alakalı çok çok önemli bir toplantı gerçekleştirilecek. Hani şu konuda şüphe yok ki yani Putin için Ortodoks dünyası da tekrar ABD'yi ve diğer ülkeleri, yani küresel süper güçleri tıpkı Suriye'deki krizde olduğu gibi karşısına alabilmesi için çok çok önemli ve vazgeçilmez bir unsur.
Hı hı. Yusuf Özhan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İnanılmaz keyifli bir noktaya geldik ama süremizi de doldurduk.
Çok teşekkürler.
Yani Soğuk Savaş'ın o koşullarını burada görmeye başladığımıza ilişkin bir en azından yorumda bulunmak mümkün.
Görüyoruz, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gazeteci Yusuf Özhan birlikteydik.
İyi yayınlar.
Kapatıyoruz hızlıca. Yarın görüşmek dileğiyle efendim. Konuk Odası'ndan hoşçakalın.